Ailelere yönelik doğum yardımı uygulaması bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla yürürlüğe girdi. Yeni düzenlemeye göre bu tarihten sonra doğan her çocuk için devlet tarafından maddi destek sağlanacak. Ödemeler, ihtiyaç durumu gözetilmeksizin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu'ndan karşılanacak. İlk çocuğa tek seferlik ödeme yapılırken, ikinci çocuk ve sonrasına altmış ay boyunca düzenli destek verilecek. Her çocuk için belirlenen yardım tutarı farklı olacak. İşte iki bin yirmi beş yılı doğum yardımıyla ilgili tüm merak edilenler. Ailelerin uzun süredir beklediği doğum yardımıyla ilgili yeni düzenleme resmi gazetede yayımlanarak resmen yürürlüğe girdi. Düzenlemeye göre her bir çocuk için ayrı ayrı ödeme yapılacak ve ikinci çocuktan itibaren altmış ay süresince düzenli destek verilecek. Yardım miktarları yeniden değerleme oranını aşmayacak şekilde belirlenecek ve kesin rakamlar Cumhurbaşkanı kararıyla duyurulacak. Peki, iki bin yirmi beş yılı itibarıyla doğum yardımı ne kadar olacak? İşte yeni uygulamaya dair tüm detaylar.
Doğum yardımı ne kadar oldu? Doğum yardımına ilişkin konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu kapsamda yeni doğacak ilk çocuk için verdiğimiz tek seferlik doğum yardımını bundan sonra beş bin liraya yükseltiyoruz. Ayrıca ikinci çocuk için her ay bin beş yüz lira, üçüncü ve sonraki çocuklar için de her ay beş bin lira olacak şekilde çocuk yardımlarını devreye alıyoruz. Yeni doğacak ikinci ve sonraki çocuklar için hiçbir şart gözetmeksizin vereceğimiz çocuk yardımlarını her ay annelerimizin hesabına yatıracağız. Bu müjdemizin de ailelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.
One, two.
Ve üçüncü. Çocuk yardımı yeni aylık tutarları şu şekilde oldu. İlk çocuk için beş bin Türk Lirası tek sefer. İkinci çocuk için bin beş yüz Türk Lirası altmış ay boyunca. üç ve üzeri çocuk için beş bin Türk Lirası altmış ay boyunca.
Doğum yardımı başvuruları nasıl yapılır?
Doğumun ardından çocuğun kimlik paylaşım sistemine K P S kaydı yapılacak. Doğum yardımı başvuru dilekçesi doldurularak şahsen, iadeli taahhütlü posta veya kargo yoluyla başvuru yapılacak. Başvurular, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ile Sosyal Hizmet Merkezleri tarafından alınacak. Kamu kurumlarında çalışan personel, başvuruyu kendi kurumuna iletecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar başvurularını Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilikleri veya konsolosluklar aracılığıyla yapabilecek. Yeni teşvik sistemi, demografik yapının sürdürülebilirliğini sağlamaya yönelik sosyal politika araçları arasında stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor.
Doğum yardımı başvuru şartları nelerdir?
Doğum yardımı başvurusu, çocuğun nüfus müdürlüğünde kaydı yapıldıktan sonra, doğum yardımı başvuru dilekçesinin doldurulup imzalanmasıyla yapılabilir. Başvurular, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ya da Sosyal Hizmet Merkezlerine yapılır. Kamu kurumlarında çalışan kişiler ise çalıştıkları kuruma başvuracak. Yurt dışında yaşayanlar ise Türkiye'deki büyükelçilik ve konsolosluklardan başvuruda bulunabilecek.
Doğum yardımı başvurularını ne zaman başlayacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, doğum yardımı uygulaması için bayramdan sonra başvuruların alınmaya başlanacağını belirterek, Aile Yılı kapsamında hayata geçirilen, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kabul edilmesinin ardından bugün de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren doğum yardımına ilişkin de bilgi verdi. Göktaş, bu sene biliyorsunuz Aile Yılı, seksen beş milyon vatandaşlarımızla ailelerimizin huzuru, refahı için her türlü çalışmaları devam ediyoruz. Özellikle doğum yardımlarımız da biliyorsunuz artık meclisten geçti. Bayram sonrasında inşallah başvuruları alacağız. İlk doğan çocuklarımıza, iki bin yirmi beş yılının bir Ocak itibarıyla doğan her bir çocuğumuza beş bin liralık tek seferlik desteğimiz, ikinci çocuğumuza bin beş yüz liralık annenin hesabına desteğimiz, üçüncü çocuk itibarıyla da annenin hesabına beş bin liralık nakdi desteğimiz olacak. Şimdiden bütün vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bu süreçte bizlere destek olan bütün milletvekillerimize teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yoğun mesai harcadılar bayram arifesi, bayrama yetişsin ve bayram sonrasında da arkadaşlarımıza bu güzel hizmetlerimizi aile yılına yaraşır bir şekilde yakıştırmak ve bütün vatandaşlarımızın istifadesine sunmak için bunlar çok çok kıymetli diye konuştu. Aile ve Gençlik Fonu'nu hayata geçirdik. Geçen on üç Ocak'ta seksen bir ilde Aile ve Gençlik Fonu'nu da hayata geçirdiklerini ifade eden Göktaş, diğer yandan biliyorsunuz Aile Yılı kapsamında on üç Ocak itibarıyla seksen bir ilimizde de Aile ve Gençlik Fonu'nu gençlerimizin evlilik yolunda desteklemek amacıyla çok güzel projeler hayata geçirdik. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız ilan etmişti. Tekirdağ'da başvurularımız devam ediyor. on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki bütün gençlerimize yüz elli bin liralık bir kredi desteğimiz olacak. Ama aynı zamanda tabii bu fondan faydalanan bütün gençlerimize de çeyiz yardımlarında da farklı şekilde desteklerimiz olacak. Ben bütün vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekirdağ'da biliyorsunuz iki tane yatırımımız inşallah en yakın zamanda başlıyoruz.
Programımız tamamlandı.
Yakın zamanda Tekirdağ'da iki huzurevimiz ve il müdürlüğümüzü hayata geçireceğiz. Ben bütün vatandaşlarımıza, bütün Tekirdağ halkına ve bütün Türkiye'nin şimdiden bayramını tebrik etmek istiyorum. Hayırla, huzurla, nis sağlıklı, huzurlu bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum dedi.